Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile'da yeni gelen etkinliği deniyoruz. Videoya geçmeden önce aşağıda abone ol butonu var. O butona basıp bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Yeni gelen etkinliği deneyelim. Bakalım ne yapabileceğiz. İlk önce şu ana bölümüne gelelim. Şurada ne yapabiliyoruz? Tüm beceri oyunlarını ve maçları tamamla. Tamamlayalım. Evet, etkinliklerimizi tamamladık. Şimdi bir tane maç atalım. Yine etkinlik. Ama sadece bir maç. Çok çekişmeli olacak. Bakalım yenebileceğiz mi? Yenerim ya. Çikalao. Çikalao aldı. Çikalao topu çekti. Çikalao. İzin vermediler Çikalao ya. Hakan Çalhanoğlu. Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz kaptırdı topu. Emre Akbaba kaparken foul yaptı. Hak Hakan, Burak. Nereye atıyorsun Burak? Nereye atıyorsun? Kerem. Merih. Çağlar. Rozier. Valentin Rozier gidiyor. Rozier. Rozier Burak'a. Burak of direkten döndü.
Hakan. Hakan gidiyor. Hakan.
I am the king, you will not be.
Hakan müthiş bir hareket başardı. Hakan vurdu, olmadı. Taç. Bravo Merih. Cicaldau. Cicaldau kaptı topu. Cicaldau müthiş hareketlerle gidiyordu ama kaptırdı. Cicaldau yerinden kaptı. Burak. Emre Akbaba gitmek istedi ama olmadı. Ve ilk yarı bitiyor. Pardon, faul. Faul yapmışız. Ondan sonra bitecek. Ve ilk yarı bitti. Bitti. Burak. Hakan. Edin Visca. Edin Visca, Burak. Burak, Valentin Rozier. Rozier. Rozier topu çekti. Rozier. Valentin Rozier, Akbaba. Emre Akbaba vurmak istedi ama olmadı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu Burak Yılmaz'a vermek istedi ama top birazcık hızlı. Burak. Burak kaptı ama olmadı. Taç. Kerem Aktürkoğlu. Emre Akbaba. Emre Akbaba topun taca çıkmasına engel olamadı ve taç.
Valentin Rozier. Rozier topu aldı. Rozier. Rozier gidiyor. Valentin Rozier olma kaptırdı topu. Hakan Çalhanoğlu. Ne oldu? Faul yaptı kesin. Kolpacı. Dinvişa Hakan'a. Emre Akbaba. Burak Yılmaz. Emre Akbaba'dan Burak Yılmaz'a müthiş bir pas. Burak. Burak gidiyor. Burak vurdu ama olmadı. Burak'ı vurdurmadılar. Emre Akbaba. Emre Akbaba Uğurcan'a. Uğurcan. Bir çılgınlık yapayım, kaleciyle çıkayım. Uğurcan Burak'a. Burak. Burak gidiyor. Burak. Burak. Burak vuramadı. Burak'ı vurdurmadılar yine. Ve taç. Bizim değil. Yine taç. Faulmüş. Bize faul. Kerem. Çağlar. Emre Akbaba. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gide gidemedi. Ve maç bitecek. Ve maç bitti. Burak Yılmaz gidiyordu ama faul yapmış. Nereye faul yaptı ya? Kolpacı seni. Melih. Söyüncü. Emre Akbaba. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz olmadı, yapamadı. Burak. Burak Cicaldau. Cicaldau gidiyor. Cicaldau topu çekti.
I am the king, you will not be.
Cicaldau. Cicaldau vurdu ve gol.
I am the king, king,
Cicaldau'dan harika bir gol. Cicaldau takımını bir sıfır öne geçiriyor.
İlk devre bitti. Burak Yılmaz Hakan'a. Visha. Rozier. Cicaldau. Cicaldau.
I am the king and will not
Emre Akbaba. Em Emre Akbaba. Emre Akbaba takımını iki sıfır öne geçiriyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gidemedi. Hakan. Hakan Edin Visha.
I am the king
Edin Visha Burak. Burak vurdu ve gol. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz müthiş bir golün altına imzasını atıyor Burak Yılmaz. Çağlar. Çalhanoğlu. Burak Yılmaz ve maç bitti. Biz kazandık. Ve etkinlikler bitti. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz. Şunu alabiliyoruz. Alalım. Şunu alamıyoruz. üç yoğunluk parçası harca. Tamam. Harcayayım. Şurada ne yapabiliyoruz? Ne zaman yenileniyor bu? sekiz saat sonra, pardon. yedi saat kırk dakika sonra, yani saat onda. Davul pedi diyelim. Burada ne yapıyoruz? Üretim fişi teklifi yok. O yedi bin iki yüz elli elmas nedir ya? Yok, yok bu da olmuyor. Başka? Şunlara basınca bir şey oluyor mu? Oluyor. Aa, onlardan bir şey seçiyor. Her sıradan birer tane galiba. Seçelim bakalım. Ritim fişi para birimiyle mi oluyormuş lan bunlar? İyi tamam. yetmiş beş bin lira güzel. Güzel kazandık. Bu oyuncu kimmiş lan? Zardes. Benim Burak Yılmaz'ım var. Bu kim? Vului.
Kıytırıktan teyyare oyuncular ya. Dur, burada ilerleyebiliyoruz mu bakalım. İlerleyebiliyoruz. Şimdi bakalım ne çıkacak. on beş bin altın. Güzel. Beceri geliştiricisi on tane. Güzel. Oo, yirmi bin, yirmi bin altın. elli bin altın. Güzel. Buradan biz bayağı bir altın kasarız. Bir tane ritim fişi. Dur, şunlardan kullanabiliyoruz mu? Bunu alamıyoruz da. Şunlardan. Dur. Bu ne? Neyse. Buradan bir tane kullanabiliyoruz. Ee, şunu seçelim. Bakalım ne çıkacak. Allah kahretmesin ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. yüz altı nedir ya? Bakalım burada ne varmış? Retro yıldızlar. Oo. Ben buradan sadece kimi alabilirim? Ne topluyorsun buradan? Retro puanı. beş yüz elli tane almam gerekiyor istediğim oyuncuyu alabilmem için. Buradan ben anca şunu alabilirim. Davies yüz bir genlik. Güzel. Of, yüz bir gen, yüz yirmi bir hızı var. yüz dört defansif, yüz dört fizik gücü. Müthiş bir oyuncu. Bunu almam lazım. Neyse artık bunu tamamladık biz. Yani ben tamamladım. Ve onda tekrar geleyim bari. Dur, burada ne yapabiliyoruz? Bir şey yapamıyoruz. Burada da bir şey yapamıyoruz. Çıkalım. Yani bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan ya da şuradan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu arada bir sonraki videomda hangi oyun oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.